Herkese selamlar, herkese merhabalar. Evet, bu ses tonumla böyle bir video izleyeceksiniz. Birazdan kulaklarınızda oluşturduğum bu kötü ses durumu için şimdiden hepinizden özür diliyorum. Estağfurullah demişsinizdir diye umut ediyorum. Öyle umut ediyorum. Peki başlayalım hadi. YKS 3 ay var tayfa. Yarın cumartesi günü akşam saat 9'da çok sağlam bir planlama videosu gelecek AYT üzerine. TYT 2 hafta önce paylaşmıştım, hatırlarsınız. Özellikle planlamalar yapılsa da, motivasyonel videolar paylaşılsa da bir türlü içinden atamadığım bir şey var. Farkındayım. Birçoğunuzda var bu. Sıkılma dediğimiz bir şey. O kadar böyle soyut bir kavram ki Ahmet bir sıkılma kavramı anlatıyor bana. Mehmet bir şey anlatıyor. Ayşe anlatıyor. Ceren anlatıyor. Hepsi birbirinden çok farklı. Demek ki bu öyle bir soyutlu ki hepsini aynı kavramın içine sıkıştırmışız ve birbirimizi anlamaya çalışıyoruz. İnanın çok zor bir şey bu. Bunu eğer tıp literatüründeki gibi, yani direkt olarak adını koyabilseydik, evet sen de işte B12 vitamin eksikliği var gibi bu kadar teşhis konulabilseydi çözümleri bu kadar hızlı olurdu. Peki sıkılmanın çözümleri nasıl daha hızlı çözüme kavuşacak? Şöyle başlayalım mı? Benim kişilik tipime göre olacak. Hani geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda bir video paylaşmıştım, hatırlıyor musunuz? Mehmet hocamız gelmişti. Enneagramla alakalı kişilik tipleri üzerine çok güzel bir video paylaşmış. Daha dün mevzu bahis oldu. Çok güzel bir konu denk geldi. Bir tip 7, yani hareketi hayatında olmazsa olmaz bir kişilik tipleri var değil mi? Yani hatta sınav sürecinden önce spor yapan, sınav sürecinden önce belki sanatla uğraşan, hani gibi gibi, belki bundan önce çok güzel yerler gezmeyi, dolaşmayı, hem de bunu bir rutin olarak yapmayı böyle güzel bir ritüel haline getiren kişiler var. Doğru mu? Şu anda bunlar hayatımızda nerede? Yani beni bana bıraksan hocam kitapların arasında bir dalmak istiyorum ki diyen öğrencimiz eline bir tane bile kitap almıyorsa sıkılmanın olmama ihtimali yok ki. O spor yapan arkadaşım %100 kesmişse sporu, geriye kalan sürede nasıl olacak da o sıkılmaları giderecek? Hocam öyle bir şey olsun ki yani ben spora gitmeden, bana kitapların arasında dalmadan, ben böyle derinselleşmek için arkadaşlarımla ya da sosyalleşmek adına keyfi şeyler hiç yapmadan sıkılganlığımın gitmesini istiyorum. Hiç kolay bir şey değil. Hiç kolay bir şey değil tayfam. Vallahi kolay değil. Sen bir tip 2'ysen, örnek veriyorum, sosyalliğin çok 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 yüksekse en son ne zaman arkadaşlarınla görüştün? Hocam kapandım eve, hiç gitmiyorum, görmüyorum. Çoğu zaten üniversiteye gitti. Telefonlaşsana, görüntülü aramalar yapsana, bir araya gelsene. İlla ki gidip saatlerce, haftalarca bunları yapman gerekmiyor ki. Ama bu kadarını yapamıyoruz diye de hiç mi yapmayacağız?
Tayfam, ne olur bu dediğime önem verin. Ben mesela kendimden bir örnek vereyim mi? Benim sıkılganlığımı en iyi bitiren şeylerden bir tanesi kendimle baş başa kalmamdır. Kulaklığımı takıp bazen yürüyüş yapmamdır. Bazen böyle, çünkü melankolik tarafa doğru çekildiğimde hemen bunun içinden çıkacak hedefler belirlememdir. Çünkü hedef belirlemek bana inanılmaz iyi geliyor. Bomboş beyaz A4 kağıtlarını alıp ya da içeride beyaz bir tahtam var. Bazen onun önüne geçip evet ya bugün her şey yeniden başlıyor demek bendeki çok büyük motivasyon kaynaklarından biridir. Sıkılma eylemini başka türlü gideremem. Mesela bir kişi gelir, hatta ailenizden biri gelir, der ki ya kızım gel bugün biraz dolaşalım, ama yani gidelim dediği yerde işte halanlardır mesela. Halanlara gideceksinizdir. Hani dolaşalım dediği yeri de oraya bağlar bir şekilde baba ya da anne. Ya bu sizi çok motive etmiyor olabilir. Ya da işte gelir böyle çok annem çok iyi niyetli bir şekilde ya kızım işte bugün seninle de ne yapalım gel hep beraber bir kahve yapalım içelim falan, ama sizin asıl motivasyon kaynağınız bu değildir. Evet bu güzeldir ama asılı bu değildir. Sizin daha farklı bir şeye ihtiyacınız vardır. Aylardır görmediğiniz o öğrenci arkadaşınızla görürseniz, onunla bir kahve içseniz aslında bu iş tamamdır. Tayfa, herkes aslında nasıl rahatlayacağını az çok biliyor. Sıkılma eylemini oturur da hedefle bağdaştırırsanız sadece. Yani ben şu anda 65 TYT netim var. Benim hedefim de 30 binde. Hocam galiba bu iş olmayacak. Bakın bu bir sıkılma, bunun adı başka bir şey. Sıkılma diğer kısımlar ve en büyük hatanız ne biliyor musunuz? En büyük hatalardan bir tanesi. Hedefin bizden istediklerinden dolayı bu taraftaki beni rahatlatacak eylemlerden uzak kalma durumu. Bunu neye benzetiyorum ben? Evet bazı günler vardır. Mesela ben oturup yemek yemeye vakit ayırmak istemem. Saatlerce işimin başındayımdır. Ama bir öğün de mi yemeyeceğim yani? O öğün yenecek, başka yolu yok bunun. Hadi diyelim 2 öğün yiyeceksem 3 öğünü kolay kolay yemiyorum. 2 öğün yiyeceksem tamam bu mümkün. Ama bazen ekmek arası ya. Hatta yola gidiyoruz mesela. Saatlerce seminerler için yollara düştüğümüz oluyor biliyorsunuz. İşte giderken ya uzatmaya gerek yok. İşte bir lokantaya gireceğiz, bir yere gireceğiz. İşte önden bir şeyler gelecek. Ya tamam abartmayın lütfen ya. Bu ne 45 dakika bir saat. Ekmek arası kardeşim. Bir dürüm yapsam ben bunu hallederim yolda. Bu kadar hızlı. Ama komple yemekten vazgeçmem. Hedefim oraya varmak. Basmışım navigasyona, gidiyorum ben oraya. Tamam doğru. 3 saatte yetişmem lazım seminere. Ama demek ki yemekten de komple uzaklaşamam. En kötü ihtimal bir çubuk kraker yerim. Ya bu kadar basit. Tayfam dönüyorum şimdi bu tarafa. Bizim için yapılması gereken şey belli. Beni rahatlatan unsurlara önem vereceğim bu saatten sonra. Bu bir. İki. Sınırlarımı zorlayacağım. 5 saat, 3 saat, 4 saat falan filan geçin bunları. Kendimi rahatlatmayı başarabilirsem 8 saattir, 9 hatta 10 saattir. Geçenlerde bireysel grubumda böyle bir şey yaptım. Çok da güzel oldu. Dedim ki 10 saatten aşağı düşmek yok. Hocam olur mu öyle şey? Ya olur kardeşim, ne demek olmaz ya? Zorlayacağım ben ya.
En son ne zaman zorladım kendimi bu kadar? Anlaşacağım arkadaşlarımla ya, birbirimizi dürteceğiz. Telegram grubunda mı yapacağız bunu? İşte yapalım istiyorsan gelin beraber yapalım hatta bunu. Hiç problem değil. Ama zorlayacağız. Başka yolu yok. Ben sesim gitti diye ben bu işten vazgeçemem ki. Bu benim işimdir. Arka planda birçok daha iş götürmem gereken işlerim var. Yürütmem. Böyle çekilemem ki köşeye. Hayatta en acı şey yaşasanız bile, bir vefat haberi alsanız bile bir hafta sonra işinizin başına geçiyorsunuz. Hani bunun kaçarı yok. Dünya burası. Haklı olduğunuz şeyleri saymaktan bir vazgeçin tayfam. Bir vazgeçin. Gerçek olan, realist olan şeyleri bir görün lütfen. Sizden ben bunu istiyorum. Buraya kadar gelmişiz. 18 Mart'ta da bazı gerçekleri sözde düşmanlar, sözde neyse bir sürü şey derim de demeyelim hadi sözde o adiler diyecektim yani ama hakikaten öyle. Birçok şey yapıp geldiler değil mi? Karşımıza. Nasıl bir şeyle geldiler? Resmen zulüm için geldiler buralara. 100 sene, 107 sene önce dayandılar bu topraklara. Peki sayılar ne diyordu? Rakamlar ne diyordu? Savaş gemileri ne diyordu? Uçaklar ne diyordu? Hepsinde biz çok daha az değil miydik? Peki ne oldu? Geçebildiler mi? Tayfam, sınırları zorladığımız dönemdeyiz. Sakın ama sakın. Haklı olduğunuz yerler ne diyelim? Evet, bizim 3 tane gemimiz var. İşte bir Nusret mayınımız var. Başka bir şey yok. Deyip hayır duramazsınız. O Nusret mayınına yapılabilecek en iyi şey yapmak için uğraşmak zorundasınız. Onu kullanan bir kaptan vardı değil mi? O zaman ben de şimdi kendi gemimin kaptanı olmak zorundayım. Ama hocam netlerim işte görüyorsunuz. Bakın 10 tane netim var burada AYT matematik üzerine. Tamam işte 15 olan arkadaşla aranda 5 netlik bir fark varsa bu 5'i kim kapatacak? Nasıl kapatacak? Sen kapatacaksın. Elindeki bütün imkanlara rağmen bunu zorlayacaksın. Ama bütün imkanları denemeden olmuyor deme. Yani bende bir bardak var hocam. Sürahi bir tür bardağı bir türlü dolduramadım. Bütün sürahileri yokladın mı? Bütün muslukları denedin mi? Kaç tane musluğu çevirmeye çalıştığında bu sürahi dolmuyor diyorsun? Kaç tane musluk çevirdi de ya hocam bu bardağı bir türlü çay. Bunu diyemezsin Tayfun. Bunu diyemezsin. Karnımız acıksa var ya, yani yapmayacağımız şey yok. O karın doysun diye her şeyi yaparız. Ama bir hedef varsa ufukta, bir yolculuk varsa orada, bu yolculuk yapılacak tayfam. Sizden ben bu gücü istiyorum. Sesimiz de kısılsa, belimiz de ağrısa, yeri gelecek başımız da ağrısa, elimizdeki telefonlar atılacak yerlere. Bırakın artık şunu. Bırakın, ne olur bırakın. 3 aydan bahsediyoruz. Haziran'da istediğin kadar fedakarlık yap. Çok bir işe yaramayabilir. Son ay artık yapılacak şeylerin birçoğu bellidir. Spesifik olanları yine konuşuruz. Ama şimdi yoğun fedakarlık zamanı. Ben bazen kendime ne yapıyorum biliyor musun? Vallahi bak bunu hiç çekinmeden söyleyebilirim. Hayal kuruyorum ya bak, eğer diyorum 107 sene önce Çanakkale'de o mevzilerde olan birisi olsaydım ne yapardım acaba? Hani gömleğimin üstüne şu olmazsa olmaz, saçımı şöyle yapmazsam olmaz, işte sakal. Ya geç bunları, geç. Hiçbir önem veremediğin tamamen mevzide ne emir gelirse yapman gereken bir noktada olacaktın.
İşte akşam annemi görmem lazım. Annem beni çok, işte eşimi... Geçin bunları arkadaşlar. Bakın bunları yaşadık biz. Şimdi diyebilirsiniz hocam bunda bunun ne alakası var? Vallahi bence alakası var. Ben hayal dünyamda bu bağlantı kuruyorum. Ha, Allah yaşatmasın, öyle günler yaşanırsa da üzerimize düşen bütün vazifeyi de yapacağız. Ama kahramanları anmak, sadece onları anmak, sadece isimlerini, yani böyle bir mesaj atıp, hatta itiraf edeyim ben bu özel günlerle alakalı mesaj atmayı, hikaye atmayı inanın çok da sevmiyorum. Vallahi çok da sevmiyorum. Çünkü o kadar sıradanlaşıyor ki bazı şeyler. Kahramanlarımız için evet bir paylaşım yapalım, işte havalı laflar, edebiyatlar falan. Sonra oturdum TikTok'ta dolu. Bu mudur yani? Olay bu mu? Instagram'da 10 saattir oradayım. YouTube'da 5 saattir hiç alakam olmayan bir sürü video izliyorum. Bu mu yani karşılığı bunun ya? Bu kadar basit olmamalı tayfa. Vallahi bu kadar basit olmamalı ya. Buraya kadar gelinen bir noktada bundan sonra geri dönüm demek var ya, daha zordur ya bence. Vallahi daha zordur. Önümüzdeki yıla kalacak olsam bile yapman gereken ne biliyor musun? 700 binden mezuna kalmakla 200 binden mezuna kalmak arasındaki farkı anlaman lazım senin. Öyle bunu anlamadım hocam, ben öyle işte saldım gitti, bunu diyemezsin ki. Yani bir yöntem bulmak zorundayız. Herkes içine düştüğü kuyunun nasıl dışarı çıkacağına dair, bak kuyu değil mi? Küçücük bir yer kuyu. Orada bir taş boşluğu mu var? Orada bir ip kırıntısı işte şey mi var? Yani herkes kendi kuyusuna göre bundan çıkacak. Herkes kendi kişilik tipine göre buna karar verecek. Anlaştık mı tayfam? Burada öyle zorluklarla dolayı bırakmak yok. Git birkaç gün dinlen. Vallahi dinlen gerekirse. Hiçbir şey yapma birkaç gün ya. Ciddi samimi söylüyorum. Dinlenme yöntemini güzel seç. Hiçbir şey yapma. Geçen gün yemin ederim öyle bir yorulmuşum ki bak mental açıdan da işte yaşadıklarımızdan sonra bir gün bak 12'ye kadar, yani yanlış hatırlamıyorum 12'ye kadar sabahtan hani gayet de güzel uyandım ama ya bir yoğunluk var dedim uzanacağım ya, sadece uzanacağım. Açtım birkaç video koydum yanı başıma. Bazen uyukladım, bazen böyle kendime geldim, videoya devam ettim, geri uyukladım. Ama gerçekten yorulmuşum, bunu fark ettim. Vallahi bunu fark ettim. Ama 12'ye kadar yani bazen geçen bir öğrenci bir şey diyor böyle. Hani şey vardır ya, hepimizin yorulduğunu anladığımız dönemler olur. Hani bıraksalar hiçbir şey yapmayız değil mi? Mesela bıraksalar bizi 3 günde yatarız, 5 günde yatarız, 7 günde yatarız. Yatarstan katısı bu arada illa gidip uyumak değil. Yani odanın kapısını kapat, içeride çalışıyormuş gibi görün. Yorulmalar ortaktır. Dinlenmeler de ortaktır. Ama 7 gün, 10 gün, 20 gün yatış ortak değildir. Bir gün yaparsın, 2 gün yaparsın, 3 gün yaparsın. Gerçekten sıkıntılı olduğun birkaç nokta varsa, destek alman gerekiyorsa biyolojik ya da psikolojik bu destekleri almaya kadar gidersin. Ama diğerini yapma. Diğerini yapma tayfa. Bizim senin hayaline ihtiyacımız var. Bunu biliyorsun değil mi? Bunu bilmen lazım tayfam. Senin hayaline ihtiyacımız olduğunu bilmen lazım. Birileri diyor ya üniversite boş iş artık bu saatten sonra falan. Geç bunları. Bunların hepsini geç, elin tersiyle it tayfam. Ne yapacağımıza dair hiçbir öneri sunmayan isimleri tutup da böyle böyle konuşmalarına var ya, o kadar sinir oluyorum ki böyle. Bunlar boş işler. Ya tabii çok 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 güzel bir fikir verdim bana. Peki ne yapayım? Söyle bana. Hadi söyle.
Biz de biliyoruz üniversitenin tek başına yetmediğini. Ekmek boş iş kardeşim. Ekmek boş değil. İçine istediğin kadar şey koyabilirsin o ekmeğin. İçine koyacaklarına bağlı. Üniversite artık bu saatten sonra bir ekmek gibi bir şey. Ekmekle herkes üniversite artık bedava ekmek dağıtılacak değil mi? Üniversiteler işte barajsız olduğunda. Ekmek herkesin elinde. Ama içine ne koyacağımı ben belirleyeceğim. En lezzetli yemeği yapıp işte ekmek arası bir şey yemem de ihtimali o ekmeği güzel güzel dilimleyip çok güzel bir yemeğe bandıra bandıra yemek de bu saatten sonra benim elimde. Senden bunu istiyorum tayfam. Kararlı olacağız. İradeli olacağız. Yapay zekanın, bakın dijital çağın bu kadar altın çağına doğru adım adım ilerlediği bir noktada iradesiz bir genç kabul edilemez. Kendini ifade edemeyen, kendini insanlara anlatamayan, takım çalışmasını iyi yapamayan bir genç artık kabul edilemez bir noktada. O zaman biz ne yapacağız? Daha güçlü olmak adına önce şu masadaki savaşı kazanacağız. Arkasından vereceğimiz daha çok savaş var. Anlaştık mı? Anlaşalım. Tamam. Sizleri çok çok seviyorum tayfam. Bir kere daha özür diliyorum bu sesimdeki durumdan dolayı. Görüşmek üzere. Güle güle.